Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'a yeni bir güncelleme gelmiş. Ee, bakın haberlerde mesela bakın bakın otuz bir otuz bir Nisan mıydı? Neyse. E, on x e, ölü kutu kazanabiliyormuşuz. Yeni kutuların ismi ölü kutuymuş. Burada beş milyar var. on milyar var. on beş milyar var. Ama arkadaşlar e, hemen gelmiyormuş. E, yani aa, ben beş milyara geldim. Niye benim iki x ödülüm gelmiyor? Ya da ben on milyara geldim. Niye benim hiper şarjım gelmiyor? Ya da yani niye gelmiyor dersiniz. Öyle bir şey, üzülmeyin. İlla yani otuz bir Nisan mıydı ne? O zaman gelecektir. Neyse. Arkadaşlar burada girmek yasaktır yazıyor ya. Şimdi dokunma yazıyor. Dokunursak bir şey olmuyor. Siz de dokunabilirsin. Dokunma diyorum, anlamıyor musun diyor. Ay, en başta böyle demiyordu. Git başımdan. Bundan sonra hep kötü oyuncularla eşleşeceksin. Zaten öyle. Ha, bir şey yazdı. He. Beni korkutmaya çalış. He. Kandırdım. Ha, ya bir şey yazıyor ama ne olduğunu anlayamıyorum. Dokunma, dokunma, dokunma. Ah, dokunma, dokunma, dokunma. He he. Hep aynı şey. Bunun sonu iyi olmuyor. <sighs> Tamam. Kötü olsun. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben buradan bayağı görevim var. Bunları yapıyordum. Sizlerle beraber devam edelim. Chester'la da görevim vardı. O yüzden Chester kullanıyorum. Yoksa Kenji'yi kullanacaktım.
Yani. Tomar yedi yüz elli üç. Bir dakika, Tomar yedi yüz elli üç benim eski kulübümden birisi. Ana, ona vurmak istemiyorum. Tomar yedi yüz elli üç. Ana, Tomar yedi yüz elli üçe vurmayın be. Eski kulübümden o. Neyse, acımak yok. Acımak yok. Acımak yok, acımak yok. Ya altı yüz seksen canı kalmıştı. Hayır. Oh. Oh, çok iyi öldürdüler. Ya ultimi kullanacaktım. Hayır. Kırmızı takım öne geçti. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Ee? <laughs> Ne oldu şimdi? Kazan kazanmadık da puan aldık. <laughs> Ne değişti şimdi? Şimdi sizin mutluluğunuzu biz çekince ne değişti? Be. Bu kadar da olmaz be. Ya bir tane kazanırsam görev bitecek ya. Neden ya? Neden? Bam. Hayır. Bak oraya nasıl gitti? Buraya nasıl gidiyor? Oh, kurtardım. Yoksa bir sıfır öne geçeceklerdi. Ratta. Hayır, orada dur, orada dur, orada dur. Heh. Ben öldürmem ama canını azaltırım. Hayır, sakın sakın. Heh, tamam. Orada duruyormuş başkaları. Ben vururum, ben vururum. Aa. Tut orada. Oo! Heh, ben öldürdüm. Aman aldılar. Hop. Kaybettik.
Tık tıklayarak tebrik ettim. Ne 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 ne. Bu sefer kazanalım. Aa, bir dakika, benim Chester'la görevim bitmişti galiba. Ben niye Kenji'yi seçmiyorum? Ya da Mortis'i. Allah sizi iyiliğini al. Bak. Haritayı ilk oynadık, ilk defa oynadıkları için buraya geçince topun tutulduğunu bilmiyorlar. Ay bilmiyorum. Gitti. Ya, ultimi boşa kullandım. Boşa değilmiş. Videoyu kapatıyorum. Tamam tamam kapatmadım. Şaka. Şakamı beğendiniz mi? <laughs> Benim şakalarım mükemmeldir. Merak etmeyin. Benim şakalarıma hiç kimse karşı koyamaz. Hiç kimse. Hiç ama hiç kimse benim bu şakalarıma karşı koyamaz. He? Ne oldu? Niye bunları kullanamıyorum he? Ultimi boşa mı? Ben kullanmamışım, çok iyi. Hmm. Çok iyi tuttum kardeşim. Arkadaşlar bu can şeyi canımız azaldığında canımız dolsun diye hızlıca. Ben kullandım bak şu ultinin hemen kullanmama şeyi var ya hani. Onu hiç sevmiyorum.
Ve kazandık. Kazandık. Allah seni. Ya. Allah seni dolandırıcı oyun. Oyun bile dolandırıcı ya. Heh. Sonunda saydı. Sonunda kazandığımızı saydı. Arkadaşlar ben ilk canlı yayın başlattım sandım en başta. Ee, şey e, başlatmamışım. Şey olmuş. Hmm, bilmiyorum ki neden başlamadığını. Yani canlı yayın başlatacaktım. O da yirmi dakika falan o. on beş yirmi, on beş yirmi dakika falan olacaktı. Yani çok uzun olmayacaktı. Onu da yapamadım. Neyse. Şu görevi bitirmek istiyorum. Bir üç vardı, bir beş var. üç yapmışım. Şimdi sırada beş var. Aa, aşamalı mı? Aşamalı da çok kötüyüm ya. Bir de elli veriyor. Bir de elli veriyor. En az beş yüz verir. elli veriyor bir de. elli ne? sekiz savaş kazandı da beş veriyor. İkisinde de beş yüzmüş. İş iş. Bak. İki tane aynı görev var. O yüzden böyle yapacağım. Oha! Az önce haberlerle aşamalıya aynı anda mı girdi? Oha! Evet, ben seçecektim. Öneriyor. <laughs> Bir on bir hiper şarjlı, bir on bir, bir de on olduk. Tamam. Güzel. Bir on bir hiper şarj. Bir on bir, bir on. İşte. Arkadaşlar okulda birisine dokuz sesim var. dokuz farklı sesim var dedim. yedi yaptım. Ee, bazılarını yapamadım. Ee, ama o on saydı. Yani yapamadım değil de aynı yaptım. O on saydı. <laughs> Yani dokuz yaptım. On diyor yapamadım. Çünkü o kadar çok sesim yoktu. Yani dokuzu bile zor yaptım. Ya!
Bir şey söyleyeceğim aslında arkadaş. E, aslında Leon'un e, şey hani bir şeker çıkarıyor ya, onun içinde görünmez oluyor. O bu haritada iyi değil. Bildiğiniz gibi iyi olmaz yani. Çünkü yani <laughs> zaten normalde de şeysin. Gözükmüyorsun. Ha bak bu şeyi. Ama onu tek at. Arkadaş olduk. Zaten aynı takımdayız. Bir <laughs> de arkadaş oluyoruz. Baby five five. Baby five five. Baby five five. Ben o kadar çok kişi öldürdüm ki on sekiz olduk. Bizimkilerin de mutlu yüzünden onlar on dört oldu yeniden. Benim sayemde. İki kişi mi öldürmüşüm yani? Aa. Ben canını azaltmışım. Onlar öldürmüş. Ben canını azaltmışım, onlar öldürmüş. Yok, onlar canını azaltmış. Yok. Bak şu Bibi canını azaltmış. O yüzden ona te- tebrikler diyorum. Tebrikler diyorum. Yani dalga geçmek amacıyla tebrikler diyorum. Ah, kim olacağım yeniden? Evet, yeniden. Çünkü bu güncelleme daha gelmeden biraz önce. Hadi be, gizemli falan olur mu diyecektim. Mücevher ne? seksen geldi. Hadi be. Oha. Oyun bitti. Arkadaşlar sesim değişik gelebiliyor. Yani geliyor olabilir. Tüm elmaslar kaldırıldı. <gasps> Şaka şaka dedi zaten. <laughs> Biliyorum. Bir dakika. Şeyli görevim bitmiş mi? Bence bitmiştir. Evet, bitmiş. Aman kendiyle yapacağım diyecektim de. Boyla görev var. Neyse, boy seçiyor inşallah. Ben de güzel aslında. Bo burada vardı vardı çok iyi. Yani orada seçmeme gerek yoktu. Arkadaşlar e, şey daha siz ya, yani daha Brawl Stars videosu çekmeden şeydi. Ben boyu dokuz seviye yap.
<laughs> Çünkü en sevdiğim karakterdir. Arkadaşlar eskiden bana e, bir karakterin seviyesini yükseltince e, şey de yükseliyor gibi geliyordu. E, neydi? E, kademe. Kademesi de yükseliyor sanıyorum. Ama öyle değilmiş. Ama öyleydi. Bende de Kenji var. Yanlış görmüşüm. Kenji değilmiş. Kenji o kadar benziyor ki. Öyle. Eee, Kenji'yi öldüreceğim. Kenji'yi öldürdüm. Ben öldürdüm Kenji'yi. Oo. Hayır ya. Arkadaşlar bu arada ben şeyin ultisini boşa götürdüm az önce. Ee, neydi? E, unuttum. Frank, evet, Frank'in ultisini boşa götürdüm. Boşa gitti. <laughs> Oha. Yuh, sen nasıl Kenji'yi öldürdün be? Ya şu Hadi be. Ultimi kullan. Ya şu Mortis bir ölümsüz ya. Biz daha yüzde on sekiz yapmışız. Onlarsa yüzde yüz yaptı. Yani bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar bir tur daha oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Belki unutursam bir, bir tur daha oynarım. Zamanınız daha fazla olur. <laughs> Tam Frank'ı seçecektim. Arkadaşlar Larry'i de çıkardım. Larry Larry. İsmi öyle bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenleri de bilmiyorum kimin bilmediğini. Arkadaşlar zaten tek yazmayı bilen bir kişi var galiba. Şu e, hani e, onunla video çektim ya, o. Video çektim. Arkadaşlar bu arada e, yorum atan, yani benimle oynamak istiyorsanız oynarım. Yani sorun yok. Olmalı olmuş be. Aa, burada Mortis iyi olur ha. Kenji de iyi olur. Allah gerçekten çok iyi olur. Sen ne yapıyorsun burada?
Sonra oraya gitsen tanksır. Oo, sekiz canı kaldı. Ya niye kaçmıyor sekiz canlısın ya? sekiz canı. Kaybettim. Neyse. Arkadaşlar o zaman videoyu bitiriyorum. Siz, sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.